Bugün cebinizdeki paradan çok o parayı tutan elinizin neden titrediğinden bahsedeceğiz. Çoğumuzun bir derdi var. Para sadece bir araçtır diyoruz ama aslında onu bir kimlik kartı gibi göğsümüzde taşıyoruz. Eğer bugün moraliniz banka hesabınızdaki rakamla aynı hızda inip çıkıyorsa sadece paranızı değil kendinizi de yönetemiyorsunuz demektir. Gelin bu meseleyi biraz derinleştirelim. Düşünün bir diyelim ki bir yatırım yaptınız ve o gün piyasa tersine döndü. Hissettiğiniz şey sadece bir maddi kayıp mı? Yoksa kendinizi beceriksiz mi hissediyorsunuz? Eğer cevabınız ikincisi ise geçmiş olsun. Para ile kimliğinizi birbirine mühürlemişsiniz demektir. Parayı kimliğiyle eşitleyen insanlar her kaybı kişisel bir hakaret gibi algılar. Bir restorana gittiğinizde menünün en sağındaki fiyatlara bakmadan karar veremiyorsanız veya altınızdaki araba değiştiğinde saygınlığınızın da değişeceğini sanıyorsanız paranın sahibi değil, kölesisinizdir. Profesyonel bir yatırımcı için yüz bin lira kaybetmek bir veridir, bir hatadır. Ders çıkarılır ve geçilir. Ama parayı onuru sanan biri için o kayıp, uykusuz geceler ve ailesine yansıyan o korkunç strestir. Para ile sağlıklı bir ilişki kurmak demek, ona ne çok tepeden bakmak ne de önünde diz çökmektir. O sadece orada bir işi halletmek için duran bir çekiç gibidir. Çekiç elinize vurduğunda kendinize küsmezsiniz. Sadece çekici nasıl tutacağınızı öğrenirsiniz. Hayatınızdaki yanlış kararların çoğu paradan değil, o parayı kaybedince kim olduğunuzu unutmanızdan kaynaklanıyor. Peki siz bu terazinin neresindesiniz? Para sizin için bir hizmetkar mı yoksa gizli bir efendi mi? Bu soruya dürüstçe verdiğiniz cevap sadece cüzdanınızı değil, hayat kalitenizi de belirleyecek. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmanız, bu küçük topluluğun büyümesi ve birbirimizden bir şeyler öğrenmemiz için en kıymetli destek. Eğer bu bakış açısı size hitap ettiyse yol arkadaşlığımıza devam etmek için bizi takibe alabilirsiniz. Görüşmek üzere.